Tabii hem insanlık hem de ülkemiz gerçekten çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç insanlık tarihinde çok sık rastlanan bir süreç değil. Bugüne kadar ki dünyada yaşanmış olan birçok salgınlar var. Ama dünyada bu salgınlar yaşanırken dünyanın o günkü şartlarıyla bugün dünyanın gelmiş olduğu şartlar içerisinde böyle bir salgının yaşanması gerçekten insan olarak hepimizin kendi tefekkürümüzü, kendi tahayyülümüzü bir daha gözden geçirmemiz gerektiğini, insanlığın kendine bir takım sorular sorması gerektiğini yeniden hatırlattı. Duamız ve niyazımız şudur ki Cenab-ı Hak bütün insanlığı, ülkemizi, milletimizi, şehirlerimizi, ailelerimizi bu virüs belasından bir an önce kurtarsın inşallah. Çünkü bu virüs dünyada yeni şeylerin başlangıcı olacağı benziyor. Muhtemeldir ki yakın tarihimiz belki bize şöyle bir takvim ortaya koyacak. Virüsten önce, virüsten sonra gibi bir takvim ortaya koyacak. Biz gerçekten millet olarak ve devlet olarak ülkemiz bu süreçte çok iyi organize olduğu için Allah'a hamdolsun daha az zayiatla bu süreci götürmeye gayret ediyoruz ve başarılı bir çalışmayla götürülüyor. Başta Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, koordinasyonunda gerçekten bakanlarımızın büyük gayretleriyle, özverisiyle çok doğru bir çalışma yapılarak, ciddi bir çalışma yapılarak dünyanın da gıptayla izlediği bir çalışma yapılıyor. İnşallah bu çalışmalar da kendi bereketini verir ve inşallah biz de bu süreci en az zayiatla atlatan bir millet oluruz, ülke oluruz diye dua ve temennide bulunuyoruz. Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım, malumunuz yarından sonra inşallah Ramazan'ın ilk gününe tutmuş olacağız. Ramazan dolayısıyla özellikle bir takım hazırlıklarımız vardı ama virüs dolayısıyla bu hazırlıklarımız hepsini yeniden gözden geçirerek revize etmek durumunda kaldık. Çünkü bu virüs dolayısıyla efendim o güzel meydan programlarımızı, o güzel toplu iftarlarımızı yapamayacağız. O güzel organizasyonlarımızı, efendim iftar dostlarımızı, çat kapı iftarlarımızı, gönül sofralarımızı maalesef kuramayacağız. Bunları özleyeceğiz. Ama bu vesileyle bir şekilde şu anda hani işletmelerde bir SWOT analizi yaparlar ve işletmelerinin başarısını ortaya koyarken en önemli şey tehdidi fırsata dönüştürmektir derler. Bu bir tehdit, bunu bir fırsata dönüştürerek belki evlerimizde kalarak evimizi fark etmeye, çocuklarımıza, ailemizi fark etmeye başladık. Ailelerimizle güzel vakitler geçirmeye, çocuklarımızla güzel vakitler geçirmeye başladık. Evlerimizdeki hayatımızı nitelikli hale getirmeye başladık. İşte biz de belediye olarak Bu Ramazan'da bu evdeki geçireceğimiz vakitlerin daha nitelikli geçmesi için Ramazan'ın ruhuna, Ramazan iklimine, Ramazan bereketine daha uygun bir şekilde yaşayıp daha uygun bir şekilde geçebilmesi için belediye olarak bir takım organizasyonlar yapacağız inşallah. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bu Ramazan'da Ramazan'ın en anlamlı ruhundan bir tanesi yardımlaşmaya dayanışmadır. Bizim bu Ramazan'daki en önemli sloganımız bir olmaktır. Niçin bir olmak? Gerçekten aslında şu yaşadığımız süreç bir olmamız gerektiğini, birlikte olmamız gerektiğini çok daha doğru bir şekilde anlamamızı sağlayan anlamlı bir süreçtir. Devletimizin gücünü hissettiğimiz, devletimizin gücüne güç katmak için gayret ettiğimiz bir günde hepimiz devletimizin gücüne güç katarak bu süreci hızlı bir şekilde atlatmaya gayret ediyoruz. İşte bu çerçevede kaymakamlıklarımızda kurulan Vefa Grubu çerçevesinde şehrimizin ne kadar ihtiyaç sahibi varsa bunlara el atmaya çalışıyoruz. Vefa Grubu içerisinde kendi grubumuzda bir organizasyon yaparak kaymakamlığımız bünyesinde oluşturan bu Vefa Grubu çerçevesinde ihtiyaç sahiplerinin para vesaire ihtiyacı olanlara kaymakamlığımızı aracılığıyla, gıda türü ihtiyacı olanlar da belediyemiz aracılığıyla yardımlarını yapıyoruz. Biz ilçe olarak müthiş bir koordinasyon gerçekleştirerek bütün yardımları tek merkezde toplayarak bütün insanlara ulaşmak ve ihtiyacı olan herkese katkı sunmak istiyoruz. Bunun için çağrı merkezlerimiz, bunun için vefa gruplarımız, bunun için sivil toplum örgütlerimizde tek bir koordinasyonda çalışma yapıyoruz. Bu çerçevede Esenler Belediyesi olarak bu görmüş olduğunuz bizim sosyal marketimiz. Türkiye'de ilk defa açılan ve Türkiye'de uzun süredir devam eden sürdürülebilir projelerden bir tanesi. Bu gördüğünüz markette her şey var. Hayata dair her şey var. Bu marketten sürekli alışveriş yapan Esenlerli kardeşlerimiz var. Yardıma ihtiyacı olan ailelerimiz bu kartlardan alıyorlar. Bu kartlara belli periyotlarda para puanlar yükleniyor. Bu kartla gelip buradan evinin ihtiyacı olan her şeyi karşılayabiliyorlar. Ramazan dolayısıyla tabii her Ramazan'da iftar yemekleri veriyor idik. Bu Ramazan'da yemek veremediğimiz için her bir kardeşimiz evinde yemeğini yapabileceği bütün malzemelerini burada tedarik edebilirler. Örneğin bugünden itibaren bu ailelerimize et takviyesi de yaparak, efendim patates soğan takviyesi de yaparak, bütün gıdalarını zaten karşılayarak evlerinde yemek yapabilecekleri noktaya getiriyoruz. Ve bunları kendi periyotları içerisinde takip edeceğiz. Bu takiple beraber Allah'ın izniyle Esenler'de ihtiyaç sahibi, ben bugün iftarımı yapamadım, iftarımı hazırlayamadım diyecek bir kardeşimiz kalmayacak. Bir taraftan kaymakamlığımız nakdi yardıma ihtiyacı olanlara nakdi yardım katkısı devletimizin katkısıyla, bir taraftan belediyemiz görev bölümü gereği evinde ihtiyacı olan gıda vesaire temizlik, hijyen maddesi ihtiyacı olanlara bunları ulaştırarak bu Ramazan'ı en doğru bir şekilde, en güzel bir şekilde yaşayabilmeler için biz Çare arayan herkesin çaresi olmak için gayret edeceğiz. Bu markette para geçmiyor. Bu markette kardeşlerimiz gelip bu kartla beraber ihtiyaçlarını karşılıyorlar. İhtiyaçlarını karşılamaya devam edecekler. Burada çok önemli bir şey var. Esenler İstanbul'un en yoğun ilçelerinden bir tanesi. Özellikle çok ciddi bir propaganda yapıldı. İşte en yoğun vakanın yaşandığı yer gibi bir propaganda yapıldı. Oysa Esenler şu anda İstanbul ortalamasının altında vaka sayısına sahip. Ancak evet çok ciddi nüfus yoğunluğumuz var. Metrekareye en fazla insan düşen ilçelerden bir tanesiyiz. Fakat biz tedbirleri, hükümetimizin almış olduğu tedbirleri, bilim kurulunun yapmış olduğu tavsiyeleri kaymakamlığımızla, valiliğimizle dikkatli bir şekilde takip ederek çok katı bir takip yapıyoruz. Bu takip neticesindeki ben şu anda Allah'a çok şükür vaka sayımız İstanbul'un ortasının altında seyrettiğini görüyorum. Ve şunu yaptık, Esenler'de ne kadar vakamız varsa bütün vakaları müdürlüklerimize zimmetleyerek her gün bu virüsle karşı karşıya kalmış, hastalanmış kardeşlerimizi günlük takip ediyoruz. Günlük hangi ihtiyaçları varsa bunları karşılamaya gayret ediyoruz. Hastanede yatanları hastanede, evinde karantinada olanları karantina olarak süreci içerisinde 24 saat takip ederek onlardan sorumlu personellerimiz var. 24 saat takip ediyoruz. Hangi ihtiyaçları varsa anında karşılama gayreti içerisindeyiz. Yani Esenler'de hiçbir kardeşimiz kimsesiz ya da sahipsiz değildir. Biz devlet olarak, belediye olarak her türlü ve her an yanlarında olduğumuzu her fırsatta göstermeye gayret ediyoruz ve gösteriyoruz. Çöplerini özel alıyoruz. Bütün ihtiyaçlarını da anında karşılamaya devam ediyoruz. Şimdi biz bu süre içerisinde insanların günübirlik ihtiyaçları konusunda ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılarken diğer taraftan da Ramazan'ı daha anlamlı, daha iklimine uygun bir şekilde geçirmeleri için bizim Esenler Belediyesi olarak iki tane dijital mecramız var. Bir tanesi şehir ekranımız, bir tanemiz radyomuz. Bir taraftan radyomuzu aktif olarak Esenler, Radyo Esenler'i, bir taraftan şehir ekranımızı çok aktif olarak kullanarak dijital ortamda Esenler'deki bütün kardeşlerimizle Ramazan boyunca iletişimimizi aynen meydan programlarını nasıl yapıyorsak, aynen evdeki programlarımızı nasıl yapıyorsak, normal hayattaki programlarımızı nasıl yapıyorsak, İnşallah Ramazan boyunca da programlarımızı bu şekilde gerçekleştireceğiz. Huzur sohbetlerimizi, iftar saatlerimizi, bu iftar mutfağımızı, radyo tiyatroları, aklınıza gelebilecek mukabeleleri, bunların hepsini aynı zamanda her Ramazan'da yapmış olduğumuz Kadir Gecesi'nde 10.000 hatim, 100.000 dua programı çerçevesinde yine aynı şekilde on binlerce hatim, yüz binlerce dua ve burada da o akşam Kadir Gecesi'nde sanal ortamda çekeceğimiz kurallarla kardeşlerimizi Umre'ye göndereceğiz.
Aynı zamanda bizde gelenek olarak vardı. Her Ramazan'ın birinci günü çocuk iftarı yapıyorduk. Bu sene aynı alanda toplanıp iftar yapamayacağız. Ama çocuklarımızla aynen sizlerle bağlandığımız gibi Ramazan'ın birinci günü evlerinde böyle dijital ortamda bütün çocuklarla beraber buluşup aynı birinci gün çocuk iftarımızı gerçekleştireceğiz. Ama herkes kendi evinde olacak. Herkes kendi evinde. Biz hani Anadolu'da bir deyim vardır, diş kirası. İlk oruç tutanlara anne babalar ödüller verirler. İşte biz de istiyoruz ki bu gelenek burada devam etsin. Her yıl yapmış olduğumuz çocuk iftarımızı yine birinci günde yapacağız. <clears throat> Çocuk iftarımızı, efendim sohbetlerimizi, sanal ortamdaki buluşmalarımızı, etkinliklerimizi, yarışmalarımızı her gün yenileyerek her an Ramazan'ı canlı ve diri yaşayabilmek için, evlerimizde programları nitelikli hale getirebilmek için her gün bir gayret içerisinde bu çalışmamızı devam ettireceğiz. İnşallah şunu biliyoruz ki biz ne kadar evde kalırsak, ne kadar evde kalmaya dikkat edersek bu virüs belasından o kadar hızlı kurtuluruz. Bunun için bütün kardeşlerimizden beklentimiz şudur. Biz onların adına sokaktayız. Biz onların hizmetini yapmak için sokakta çalışıyoruz. Onların sağlıklı olabilmesi için biz sokaktayız. Onlardan ricamız şudur. Ne olur sokakta bulunmayın. Ne olur evinizde kalın. Evinizde kalın, esen kalın diyoruz. Çünkü bu virüsle mücadele etmemizin tek bir yolu var. Tedbirlerimiz. Tedbirlerimiz virüsten daha güçlüdür, daha kuvvetlidir. Biz evet Ramazan'ı özleyeceğiz. Meydanlardaki programlarımızı özleyeceğiz. İftar sofralarımızı özleyeceğiz. Gönül sohbetlerimizi, gönül iftarlarımızı özleyeceğiz. Ama bir sonraki Ramazan'da daha güzel bir araya gelmek, daha heyecanlı bir şekilde bir araya gelmek, parklarımızda, meydanlarımızda daha güçlü bir şekilde buluşmak için sağlığımızı korumamız gerekiyor. Bunun için de evde kalmamız gerekiyor. Biz belediye olarak bir, yardıma ihtiyacı olanların anında yanında olacağız. İki, bu Ramazan'ı en güzel şekilde yaşayabilmeleri için meydanlarda yapmış olduğumuz bütün Ramazan etkinliklerimizi evlerde dijital ortamda gerçekleştireceğiz. Üç, bize ihtiyaç duyan her bir kardeşimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Siz evde kalın, biz sizin için sokakta olmaya ve çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Bu görmüş olduğunuz market bütün ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılamaları için bu kartta alışveriş yaptıkları bir markettir. Bu marketten de bütün ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını inşallah karşılamış olacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Hak bu virüs belasından Ramazan bereketiyle bizi bir an önce kurtarsın diyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan, bir soru sorabilir miyiz kapatmadan?
Buyurun.
Ülke TV Gözde Özbek. Şimdi sonradan dahil oldum. Teknik bir sıkıntı oldu. Affedersiniz. Ben belki de söylediniz ama kaçırmış olabilirim. O yüzden bir kez daha soracağım izninizle. Bu marketlerden ne kadar kişi yararlanacak tam olarak Esenler'den?
Bu marketten şu anda 2000 aile ortalama yararlanıyor. 5 ile çarptığınızda 10.000 kişi.
Bir de bir şey daha soracağım. Bu Ramazan davulcuları ile ilgili yayınlanan genelgede Covid'in artması söz konusu olacağı için özellikle bu yıl vatandaşların evlerine gitmemeleri ve bahşişi yerel yönetimler tarafından hizmetlerinin karşılığı alınması söz konusu.
Şu anda
Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Yapılan genelgede sokak davulcularla ilgili sokakta davul çalanlar sokakta dolaşarak bunu yapmayacaklar. Biz zaten birkaç seneden beri daha çağdaş bir iş yapıp bizim araçlarımız var, davul araçlarımız, bunları dolaştırıyoruz. Bunları dolaştırmaya devam edeceğiz. İhtiyaç söz konusu olursa o davulcularla oturup konuşup onun karşılığını biz vereceğiz inşallah.
Peki, teşekkür ederim.
Yani kimsenin kapısına gitmeyecek davulcular.
Peki, teşekkür ederim.
Biz şimdi davulcularımızla bir araya geleceğiz.
Sağ olun.
Biz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz.
Teşekkür.
Ama bunun için bizim kendi organizasyonumuz var. Kendi organizasyonumuzda kendi araçlarımız var. O saatte daha teknolojik davullarımız var. Onlar da o sokaklarda dolaşacaklar. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Başkanım, bir soru daha soralım, yanıtlamış olalım.
Buyurun.
Bu kart nasıl temin ediliyor?
Şöyle bir soru geldi. Bu kart nasıl temin ediliyor diye. Bize yardıma müracaat edenler gerekli analizler, gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra eğer yardım edilmesi gereken kategorideyse, yani yardım durumu, ihtiyaç durumu bununla ilgiliyse yardım büyüklüğüne göre tespit edilip para puan yüklenerek veriliyor. Yardım alan, talep eden kişinin yardıma muhtaç olup olmamasına göre değerlendirilerek bu kartlar veriliyor.
Yani kaymakamlıklarla koordineli aslında, değil mi?
Ama şöyle, biz kendi kaymakamlığımızda şöyle bir koordinasyon yaptık. Vefa grubu olarak nakdi yardımları kaymakamlığımız yapıyor. Yemek, içmek, gıda, hijyen türü yardımları biz yapıyoruz. Yani Vefa grubuna geliyor günlük çağrılar. Günlük çağrılar geldikten sonra bölüm, görev bölümü yapıyoruz. Şurayı kaymakamlık, şurayı belediye halletsin şeklinde. Hatta mesela Kızılay devrede, sivil toplum örgütleri devrede, Esenler'de Kızılay, sivil toplum örgütleri, belediye, kaymakamlık tek bünye olarak çalışıyor. Bu bünyeye dahil olmayan tek bir devlet kurumu var. O da İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Onun dışındaki bütün kurumlar tek bir bünye olarak çalışıyorlar. Tek bir kurum olarak çalışıyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Efendim hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlık sıhhat içerisinde kalasınız inşallah. Aman dikkat edin kendinize de ailenize de. İnşallah hep beraber bu virüs belasından kurtulmuş olalım. Saygılar sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim.
Hayırlı Ramazanlar başkanım.
Hayırlı Ramazanlar.